Amacımız Sultanbeyli ve çevresinde iyi oyuncuları bulup yetiştirip Türk futboluna kazandırmak. Sultanbeyli'mize hizmet için oluşturmuş olduğumuz altyapıda minik takımlardan U on dokuz takımına kadar burada çalışmalarımız devam ediyor. Güçlü bir ekibimiz var. on üç tane antrenörle bu gruplarımızı çalıştırıyoruz. Bu arkadaşlarımızın da tamamı futbolla ilgili gerekli akademik bilgiye sahip, antrenörlük belgelerine de sahip arkadaşlar. İyi bir sporcu, iyi bir psikolojiye sahip olması lazım. İyi bir beslenmeye sahip olması lazım. Biz olabildiğince de bu eğitimleri çocuklarımıza vermeye çalışıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçlerde Sultanbeyli Belediyespor'umuzun altyapısını çok daha iyi yerlere getireceğiz.